Gözünü dört aç Sema.
Aa, ben çoktan dedektörlerimi açtım bebeğim.
Türkan, hadi şöyle ön tarafa geçelim canım.
Aa, sizin ne işiniz var burada?
Asıl sizin ne işiniz var burada?
Biraz sessiz olabilir miyiz lütfen?
Olamayız efendim. Siz benim eşyalarımı mı sattınız acaba?
Ne satması, ne eşyası?
Rüçhan, Allah aşkına şimdi işimize odaklanalım.
Hususi eşyalarımı, valize koyup sakladığım eşyalarımı.
Aa, daha neler?
Sizin eşyalarınızla bizim alakamız yok Rüçhan Hanım.
Aa, ne işiniz var o zaman burada sizin?
Ya biz Türkan'la bir şey... Hem ben size hesap vermek zorunda mıyım canım? Aa!
Hanımefendi, yerinize oturur musunuz? Müzayede başlayacak.
Geç Türkan, geç.
Salih Hanım, biraz sinirli, kusura bakmayın lütfen canım.
Ama ben onun hangi eşyası alındı, hangi eşyası satıldı, nereden bileyim Allah Allah.
Haklısınız.
Bu arada Zülüf nerede Allah aşkına?
Nerede olacak? Neşe'nin evindedir.
Aa, bunların dünyadan haberi yok. Ayol burada bizle geldi. Şimdi ortadan kayboldu biraz önce.
Rüçhan Hanım, biz hiç kimseyi görmedik.
Neşe, Zülüf'ün burada olduğunu biliyorsa onu aramıştır Zeynep'e göz kulak olsun diye. O Zeynep'in peşindedir.
Zeynep de mi burada?
Evet, biz okuldan aldık getirdik.
Evet. Birinci parçamızla başlıyoruz. Hoca Mehmet Efendi'ye ait bir hat levhası. 150 numaraya sattım.
İyi, hiçbir şey satılmadı.
Aa,
İnsanların peşinden koşmak zorunda kalmayacağız Rüçhan, müjdeler olsun.
koskoca Rüçhan Sayar'ın resimleri satılmaz mı?
Çıldırdın mı bebeğim? Satılmasın daha iyi işte. Tek tek insanların peşinden mi koşacaktık? Dedektif olduk burada.
Evet, şimdi sırada Rüçhan Sayar'ın 120'ye 180 ölçeklendirilmiş bir fotoğrafı var. Rahmetli sanatçımızın bu fotoğrafı...
Aa, ne diyorsun sen adam? Ne rahmetlisi? Sensin rahmetli. Ben buradayım, buradayım, buradayım.
Rüçhan yapma. Rüçhan.
Öldürürüm seni. Çabuk, çabuk düzelt lafını.
Aa!
Hanımefendi sakin olun ya lütfen, yakışıyor mu size ya?
Sensin rahmetli, sensin, sensin. Sen çekil, çekil oradan.
Ya yakışıyor mu size hiç ya?
Ne yapacağız Türkan?
Anneciğim, benim aslında bu gibi durumlar için çok şahane bir fikrim var.
Nedir o?
Çekirdek tabii ki.
Ver, ver, ver. Türkan, şu paşa dedem için fotoğraflardan alabilecek miyiz acaba?
İnşallah anneciğim. Benim de hemen şu hediye doğum gününe yetişmem lazım.
Ya lütfen.
Gel buraya, gel.
Ama galiba şu anda anın tadını çıkarmak istiyorum.
Allah kahretmesin.
Çıkaralım,
Ay adamlar. Ay.
Ne? Rüçhan'la rahmetli mi dediler? Olacak iş değil.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Ben yaşıyorum. Ayaktayım. Sapasağlamım. İnanmayın bu adama. Hadi, hadi çekil buradan çek.
Hanımefendi buyurun yerinize, tamam.
Ay durun ya.
Ne yapıyorsunuz ama lütfen.
Bırakın. Ay ay ay. Ay ne utanmaz adamlar.
Rüçhan gel.
Bırakın. Bırakın, açın şu kapıyı bakayım. Açın şu kapıyı. Açın, açın. Ay ne bu?
Olan benim hediyem oldu.
Öyle deme Türkan. Asıl paşa dedemizin fotoğraflarını alamadık.
Şu halime bak.
Anneciğim bizim öyle bir dedemiz yok ki.
Biliyorduk zaten olmadığını efendim. Nereden olacak sizin paşa dediniz? <laughs>
Uf, aşk olsun ya. Ben dağ bayır ova geziyorum bir tane porselen şey alacağım diye. Böyle elim kolum boş dönüyorum. Anne, olaylar içinden çıkılmaz bir hal alıyor yalnız.
Alıyordu da asıl bizim devasa yağlı boya aile portremiz ne olacak?
Ha, anne, bizim iş yerinde bir kız vardı. Annesine hediye olarak böyle yağlı boya, böyle poz vermeli falan bir şey yapmıştı. Eğer ciddiysen ona sorabilirim.
Benim şaka yapar gibi bir halim mi var kızım? Sor sor, hemen ara, şimdi ara, hadi kızım.
Ay yok, şimdi arayamam. Akşam ararım. Sorarım nereden almış, ne kadara yaptırmış falan öğrenirim.
Tamam, ara kızım ara.
Rüçhan, şu adam senin ev sahibin değil mi ya?
Ta kendisi.
Bu işle bir ilgisi yoksa var ya, ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Ha, hadi yürü.
Anne, kesin bir arıza çıkacak.
Çıkacak çıkacak.
Aa, Rüçhan anne, sizin ne işiniz var burada?
Mustafa, hiç karışma, çekil. Ev sahibimi gördüm. Bir paralayacağım onu, geleceğim.
Sema Hanım ne oluyor?
Neşe bizimle değil, değil yani.
Biliyorum konuştum zaten de ne oluyor?
Ay, ikinci katta konferans salonunda. Hadi çekil çekil. Yürü sen. Yürü, yürü, yürü.
Neşe burada mı?